Yürürken göz göze gelirler asterisk.
Merhaba.
Ee, merhaba çok güzelsin. Nokta bu arada senin sevgilin falan var mı?
Yok, istersen sana numaramı not verebilirim. Hem birkaç kere buluşuruz, ne dersin?
Ee, olur.
Numaram bu dört beş.
Tamam, gece seninle arayacağım, konuşuruz.
Tamam, iyi geceler.
Aradan yedi gün geçer.
Anne abi, odama gelebilir misiniz? Anne abi, gelin dedim.
Ne oldu anneciğim?
Anne, ben biriyle tot evlenmek istiyorum, çok nazik. Ve bana her gün hediye alıyor.
Anneciğim, sen onu daha tanıyamıyorsun. İnsanların içindekilerini duyamazsın ki.
Annem haklı Elif.
Ya size sormakla yanlış yaptım. Siz bana karışamazsınız. Şimdi de çıkın odamdan.
Evlendikten on saat sonra
Aşkım, sonunda evlendik.
Ee, <laughs> hehehe değil mi ya? Ben de çok mutlu oldum. Elif oradasa bir erkek bakıyordu, o kimdi?
O benim en iyi arkadaşımdır. Yani çocukluğumdan beri en iyi arkadaşım ne oldu ki?
Senin erkek arkadaşın olamaz.
Aşkım, ama daha çok erken. Ba- başladın kıskanmaya yoksa Dot, sen beni özlüyor musun?
Ben sana ne dediysem onu yapacaksın.
dövmeye başlar. Part iki.